Görüp ahkâm-ı asrı münharif sıdku selametten, çekildik izzeti ikbal ile babı hükümetten. Tanzimat dönemi şiirine hızlı bir giriş yapıyoruz arkadaşlar. on birinci sınıfın üçüncü ünitesi şiir ünitesiyle beraberiz. Biliyorsunuz ki ikinci yazılılarınızda artık bu konu yoğun olarak gelecek. O yüzden ben de hem ikinci yazılılarınıza hazırlık olarak hem de derslerinize de katkı sağlaması açısından on birinci sınıflara özel bu videoyu çekiyorum. Bu video çok çok önemli çünkü birinci yazılılarımızda biliyorsunuz ki doksan beşler yüzler havalarda uçuştu. Ben de diyorum ki bu istikrarımızı neden devam ettirmeyelim? İkinci yazılılarımızda da yine beraberiz. Sonuna kadar beraberiz. Benden ne istiyorsanız aşağıya yazın arkadaşlar. Hepsini de çekmeye hazırım biliyorsunuz ki. Evet, tanzimat edebiyatı dediğimiz zaman tanzimat edebiyatını bir konuşacağız, şiiri konuşacağız ve şairlerini konuşacağız. Burada detay detay işleyeceğiz esasında. Burada bizim anahtar kaynağımız, başucu kitabımız, video ders kitabımız olacak. Hepsi çok detaylı bir şekilde kitabımızda mevcut. Ayrıca bir on birinci sınıf kitabı almanıza gerek yok çünkü seneye de kullanabiliyorsunuz. Bütün konular içerisinde hakim. Sayfa yüz elli biri açıyoruz ve efsanevi dersin ateşini de yakmış oluyoruz. Önce bir kelime manasıyla gidelim mi? Tanzimat ne demek? Tanzimat, N Z M, nizam yani düzenden gelir. Burada yepyeni bir düzen anlayışı hakimdir arkadaşlar. O zaman neyi yıkacaklar? Eskiyi yıkacaklar. Eski nedir hocam? Divan edebiyatı. Divan edebiyatını yıkıp yepyeni bir anlayış getirmeye çalışacaklar tanzimat edebiyatı sanatçıları. Peki bunda başarılı olabilecekler mi? Bir noktada başarılı olabilecekler ama bir noktada da eskiye hala bağlı kalacaklar. Şekil eski olacak ama içerik yeni olacak. Dersin girişinde size Hürriyet Kasidesi'nden bir bölüm okudum. Bakın Hürriyet Kasidesi diyorum. Hürriyet dediğim zaman içerik olarak yeni bir kavram, artık yeni bir tema görürken kaside dediğimiz zaman artık divan edebiyatı nazım şeklini görmüş oluyorsunuz. Dolayısıyla içerik yeni ama şekil eskidir diyoruz arkadaşlar. O halde, o halde tanzimat edebiyatı genel özelliklerini bir konuşalım mı? Yani Tanzimat birinci dönem ve ikinci dönem olarak ikiye ayıracağız ve bu genel özellikleri beraber konuşmuş olacağız. Başlangıçta ne olacak? Birinci dönem dediğiniz zaman birinci dönemde tam olarak şunu göreceksiniz. Aslında ben size kolay birkaç tane ipucu vereceğim ve o ipuçlarıyla ilerleyeceğimiz bir dönem olacak. Sanat toplum içindir diyeceğiz. Bakın birinci dönemin genel özelliği budur. Sanat toplum içindir. O zaman ben bu özellikten yola çıkarak şunu söyleyebilir miyim? Dilde sadeleşmeye gitmeye çalışmışlardır ancak başarılı olamamışlardır. Bakın dilde sadeleşmek istiyorlar ama başarılı olamıyorlar. Neden? Çünkü divan edebiyatı kültürüyle yetişmiş sanatçılardan bahsediyoruz. O düsturla yetiştikleri için tam olarak bir başarı gösteremiyorlar. Sonra hürriyet, adalet, eşitlik, vatan, millet, vazife, vefa gibi temaları ön plana çıkarmış oluyorlar arkadaşlar. Ve divan edebiyatının o parça güzelliği anlayışına karşı çıkacaklar ve diyecekler ki biz bütünün güzelliğini istiyoruz. Bütün güzelliği bizim için önemlidir demiş olacaklar. Ve sanat toplum içindir anlayışı benimsendiği için daha böyle Dediğimiz gibi tiyatro ön plana çıkacak. Çünkü halka aydınlatmaya çalışacaklar. Okuma yazma bilmeyen insanlara bir kitap vermeniz hiçbir şey ifade etmez. Ama siz onları bir tiyatro oyununa götürürseniz artık çok fazla yenilik görürsünüz, değil mi? Onların değiştiğini de görmüş olursunuz. Neden? Çünkü okuma bilmiyorlar, okuma yazma bilmiyorlar ama o tiyatro oyununu izleyerek kendilerini geliştirebilirler. Özellikle Namık Kemal'in Vatan yahut Silistre'sinde bunu çok ciddi bir şekilde görmüş oluyoruz arkadaşlar. Yine halk edebiyatı ile yakınlaşma denemelerini görüyorsunuz. Halk edebiyatına böyle bir yaklaşma az da olsa heceyle şiirlerinde yazıldığını görüyorsunuz. Peki Tanzimat'ta biz neleri göreceğiz? Mesela ilkler de çok önemli. Bence ilkleri de konuşalım. Çünkü yazılarınızda böyle işte ilk edebi roman, ilk tarihi roman, ilk şiir tercümeleri gibi o ilkler soru getirebilir. O yüzden bunları da konuşmakta fayda var diyorum. Şimdi şiirde ilk yenilikleri görüyoruz. Bir ilk adım olarak bir şiir tercümeleri başlayacak. İkinci adım olarak muhteva değişecek. Ne dedik? Artık o divan edebiyatındaki aşk, sevgili, kadın güzelliği, şarap yerini nereye bırakıyor hocam? Yerini artık muhtevanın değiştirilmesine bırakıyor. Yani hürriyete, yani eşitliğe, yani adalete bırakıyor arkadaşlar. Peki üçüncü adımda artık nazım şekillerinde de değişiklikler göreceğiz ve dördüncü adım, adımda da Türk şiirinde yeni temalar görmüş olacağız. Peki eserlere bir bakalım. Hadi bir ilkleri görelim. Tabii bu dönemde ilklerin adamı deyince bizim aklımıza her zaman Şinasi geliyor. Şinasi, Namık Kemal ve Ziya Paşa Mektebi Tanzimat birinci dönemin tam da böyle ortasına oturmuş bir mektep. Ancak burada dediğimiz gibi o ilkleri bir konuşacağız beraber. İlk özel gazete diyeceğiz arkadaşlar. Bakın ilk özel gazete Tercüman-ı Ahval Şinasi ile Agah Efendi beraber çıkaracaklar. Sonra ilk günlüğü göreceğiz. Seyahat Jurnali kimdir yazarı? Hocam Direktör Ali Bey'dir. İlk makaleyi göreceğiz. Şinasi Tercüman-ı Ahval mukaddimesini yazmış olacak ve ilk atasözleri derlemesini göreceksiniz. Yine Şinasi'nin Durubu Emsali Osmaniyesi, bakın ilk atasözleri derlemesi olarak karşımıza çıkacak. Ve ilk Türkçe sözlük Kamus-u Türki diyeceğiz. Kamus-u Türki önemli. Neden? Çünkü Şemsettin Sami'nin yazmış olduğu bir sözlük olarak, ilk Türkçe sözlük olarak karşımıza çıkacak. Ve ilk tiyatro eseri Şinasi Şair Evlenmesi diyeceğiz arkadaşlar. İlk roman olarak Taaşşuk-ı Talat ile Fitnat. Kimdir hocam? Şemsettin Sami'dir. Talat'la Fitnat'ın aşklarını anlatacak ve ilk edebi roman deyince Namık Kemal'in İntibahı diyeceksiniz arkadaşlar. Ali Bey ve Mahpeyker arasında geçen bir aşk anlatılacak artık orada. İlk tarihi roman dediğimiz zaman Namık Kemal'in Cezmisi gelecek akıllara ve ilk eleştiri dediğimiz zaman Namık Kemal Tahribi Harabat. <clears throat> Ziya Paşa ile ciddi bir böyle atışma halindeler. Ziya Paşa'nın harabatına karşı onu tahrip edecek ve tahribi harabatı yazmış olacak arkadaşlar. Ve ilk hikaye Letaif-i Rivayat diyeceğiz. Ahmet Mithat Efendi'ye ait olacak. İlk mizahi dergi ise Diyojen, Theodor, Theodor Kasap'ın Diyojen'i karşımıza gelmiş olacak.
Peki hocam bu dönemdeki sanatçılar kimlerdir? Dediğimiz gibi Namık Kemal, Şinasi, Ziya Paşa, Ahmet Mithat Efendi, çok fazla sanatçımız var ama sizin burada sorumlu olduğunuz tabii ki Milli Eğitim kitabında sadece Namık Kemal verilmiş. O yüzden biz onu işleyeceğiz arkadaşlar. Tanzimat ikinci dönem şiirinde de Abdülhak Hamit Tarhan verilmiş. Onu işleyip Tanzimat'ı nihayete erdireceğiz ama diğer sanatçıları da böyle çok küçük küçük belki bahsedebiliriz. Namık Kemal dediğimiz zaman Namık Kemal arkadaşlar şöyle bir ifade var onun için. Kendisinden sonra gelin, gelen nesiller için edebiyatta bir inkılap yaratan adam olarak görülmüştür. Bakın Namık Kemal vatan şairidir. Masaya yumruğunu vura vura vatan sevgisini bize aşılamıştır. İnkılap yaratan şair olarak tanıyoruz. Çok çok önemli. Ama onun vatan anlayışı nostaljik bir vatan anlayışı değildir. Bunu da bilmekte fayda var. Aksine aklın öngördüğü, aklın onayladığı bir vatan anlayışı görüyoruz Namık Kemal'de, tamam mı? Yani e, daha böyle hani bildiğimiz o milliyetçilik kavramından ziyade akılla, mantıkla, insan vatanını sever çünkü diye bir makalesi var, okumanızı tavsiye ederim. Hep böyle e, akıl ilkeleri çerçevesinde açıklamıştır. İnsan vatanını sever çünkü sebep budur. İnsan vatanını sever çünkü falan şeklinde ilerlemiştir. Şiir hayatı Şinasi'den önce ve Şinasi'den sonra olmak üzere iki merhalede incelenmektedir. Çünkü Şinasi e, çok fazla etkilemiştir Namık Kemal'i. Namık Kemal dediğimiz zaman Namık Kemal romantizm akımını benimser bakın. Romantizm akımı dediğimizde sanat toplum içindir. Tam olarak Namık Kemal'e uygun ama biz Şinasi dediğimiz zaman Şinasi artık vahdeti zatına aklımca şehadet lazım diyor. Yani Allah'ı anlamak için bile akıl lazım diyor. O zaman Şinasi deyince akıllarına gelecek arkadaşlar klasizm gelecek, tamam mı? İkisi sadece bu noktada ayrılmış olacaklar. Peki Namık Kemal romanlarına bakalım mı hocam? Bence bakalım. İlk tarihi roman olarak Cezmi karşımıza gelecek. Yine İntibah çok önemli olacak. Tabii İntibah yahut Ali Bey'in sergüzeştliği şeklinde de görebilirsiniz. Ali Bey'in başından geçen olaylar anlatılacak. Tiyatrolarına baktığınız zaman Vatan yahut Silistre'yi göreceksiniz, değil mi? O böyle e, baş kaldırının da hakim olduğu bir eser olarak karşımıza çıkacak. Muradımızı isteriz, muradımızı isteriz diye halk galeyana gelecek ve isyan edecek. Tabii ondan sonra da Namık Kemal sürgüne Magosa'ya gönderilmiş olacak. Sonrasında arkadaşlar Zavallı Çocuk, değil mi? Gülnihal, Celaleddin Harzemşah ve Kara Belası da önemlidir diyoruz. Yine tenkit yazıları var. Eleştiri noktasında çok önemli. Özellikle onun şeyi bilmenizi isterim arkadaşlar. E, divan edebiyatını ciddi bir şekilde eleştiriyor ve şu eseri çok önemlidir. Lisan-ı Osmani'nin edebiyatı hakkında bazı mülazatı şamildir. Niye biliyor musunuz? Bizim hocalarımız bunu fakültede artık biz böyle dövmesini yaptıralım falan derdik. Her vizede, her finalde sorarlardı. Sonra tak üniversite sınavında da sınav sorusu olarak geldi.
Yıllar önce geldi. O yüzden önemli, tamam mı? Lisan-ı Osmani'nin edebiyatı hakkında bazı mülazatı şamildir. Osmanlı anlayışını, o divan edebiyatını yerle yeksan eden bir makaledir diyorsunuz. Evet, sonra takibi, tahribi harabatı tabi Ziya Paşa ile sürekli bir atışma halindeler. İrfan Paşa'ya mektubu, Celal Mukaddemesi, Renan Muham- Müdafaanamesi ve Son Pişmanlık Mukaddemesi de önemlidir diyoruz. Evet, yine tarihi yazıları var. Barikai Zafer, Evrak-ı Perişan, Kanije, Osmanlı Tarihi ve Devri İstilası da bizim için kıymetlidir diyoruz. Az önce verdiğim eser de işte burada arkadaşlar, eleştirisi diyoruz. Evet. Tabii Şinasi, Ziya Paşa, değil mi? Tanzimat birinci dönemin şiir kısmında bizim yine önemsediğimiz sanatçılar. Biz şu an şiirdeyiz ama romanına baktığımızda tabii ki Ahmet Mithat Efendi vesaire geçecek ama biz şu an şiir kısmında olduğumuz için Namık Kemal sizin metninizde de verildiği için Namık Kemal özelinde gitmiş olduk arkadaşlar. Ama ben Şinasi ve Ziya Paşa'yı da çok küçük vermek istiyorum. Belki anlatan hocalarınız vardır. İbrahim Şinasi dediğimiz zaman da arkadaşlar akıl çok önemli, tamam mı? Bakın onun şu cümlesi akıllarınıza şöyle bir yerleşsin, şöyle bir dillere pelesenk olsun. Klasizm niye önemli işte buradan geliyor. Diyor ki vahdeti zatına aklımca şehadet lazım. Yani Allah'ı anlamak için bile akıl lazım diyor arkadaşlar. Aklın önemi o zaman klasizme götürüyor. Akıl, kanun, hak, millet, reis, reisi cumhur, medeniyet gibi o güne kadar kullanılmamış kavramları biz kimde göreceğiz? İbrahim Şinasi'de göreceğiz. Şinasi'nin şiire getirdiği yenilik mesela diyecek ki hocanız şi- Şinasi'nin şiire getirdiği en önemli yenilik işte akıl diyoruz. Bence şu cümleyi de yazarsanız yıldızlı yıldızlı onar puanlar alacaksınız. Vahdeti zatına aklımca şehadet lazım diyecek Şinasi. Klasik anlayıştan farklı olarak yeni bir kainat anlayışı ve Tanrı'yı arama yepyeni bir anlayış olarak karşımıza gelecek arkadaşlar. Eserlerine bakalım bence. Tercüme-i manzumesi, işte o şiir tercümesi karşımıza çıkıyor. Müntehebat-ı eşarı, şair evlenmesi, Durubu emsali Osmaniyesi, Müntehebat-ı tasvir, Müntehebat-ı eşar ve tasvir-i efkarı ve Fatin tezkiresi de karşımıza çıkmış olacak. Peki Ziya Paşa, Ziya Paşa şöyle bir ikilemlerin adamı, tamam mı? Yani bir eserinde halk edebiyatını övüyor, başka bir eserinde divanı övüyor. Ama bu bir ikilem, bu ciddi bir ikilem. Çünkü ikisi de taban tabana zıttır arkadaşlar. Halk edebiyatında halk, divan edebiyatında birey önemlidir. Halktan falan iz göremezsiniz, hiçbir emare göremezsiniz, tamam mı? O zaman daha böyle e, Ziya Paşa'da insanın psikolojik, psikolojik durumuna da bir yansıma da görebilirsiniz, tamam mı? Bu önemli ve terkibi bent, tercihi bentleri önemli. Yani terkibi bent, tercihi bent şairi dediğimiz zaman biz Ziya Paşa'yı aklımıza getirebiliriz. Eş'ar-ı Ziyası var, Zafernamesi var mesela, Ali Paşa'yı orada bir hicvedecek. Rüyası var, ee, yine Ali Paşa'yı burada da bir hicvetme var. Harabatı var, antoloji dedik ki Namık Kemal'le böyle bir atışmalar söz konusu.
Endülüs tarihi ve defteri amali oldukça önemlidir diyeceğiz arkadaşlar. Peki roman kısmına geçmiyorum. Sizde e, önemli değil. Şimdi ikinci dönemin özelliklerine bakıp buradan da böyle ikinci dönemin şair kimliğindeki kişileri yani şiirlerine bir bakalım. Ne olacak ikinci dönemde? Şimdi birinci dönemdeki sanatçılar sanat toplum içindir dediler. Magosa'ya sürgüne gönderildiler. Artık ikinci dönemde bu olmayacak. Sanat sanat içindir diyecekler arkadaşlar. Bireyi ön plana alacaklar. Bireyin iç dünyasını anlatacaklar. Çünkü toplum demek sürgün demek. Sürgün çetrefilli. İstemeyecekler artık sürgünde olmayı, tamam mı? O zaman her güzel şey şiirin konusu olabilir. Yani aslında Ekrem'de göreceğiz bunu. Bakın Recaizade Mahmut Ekrem bu dönemde karşımıza çıkacak. Sonra bir sonraki videomuzda artık Servet-i Fünun'a geçtiğimizde Recaizade Mahmut Ekrem'i nasıl göreceksiniz biliyor musunuz? Artık Servet-i Fünun dergisinin de kurucusu, başına geçen bir kişi olarak göreceksiniz. Şöyle diyecek Ekrem: Zerrattan şumusa kadar her güzel şey şiirdir. Yani zerreden, en küçük parçadan şumus yani güneşe kadar her şey şiirin konusu olabilir. O zaman o zaman Ekrem şiirin konusunu genişletmiş midir? Evet, genişletmiştir diyeceğiz. Bu önemli bir ayrıntı. Artık şiirde bireysel konular değil mi? Ölüm, yokluk, hiçlik gibi temaları göreceğiz. Özellikle Abdülhak Hamit Tarhan'da göreceğiz. Eşi Fatıma Hanım'ın ölümü üzerine makber şairi olarak karşımıza çıkmış olacak arkadaşlar. Ama dil daha ağır biliyor musunuz? Yani Tanzimat birinci dönemde de ağırdı tabii ama burada biraz daha ağırlaşma göreceğiz ve divan şiiri nazım biçimlerini evet kullanacaklar ama onun yanı sıra yeni nazım biçimlerini de görmüş olacağız arkadaşlar. Dediğimiz gibi sanat sanat içindir anlayışı, toplum için sanatı bir terk etme durumu söz konusu olacak. Abdülhak Hamit Tarhan diyeceğiz. Önemli bir şair. Hem bakın şunu bilmenizi istiyorum. Hamit hem hayatta hem de edebiyatta şımartılmış bir adam. Çünkü ona şair-i azam diyorlar, büyük bir şair diyorlar. O yüzden böyle şımartılmış bir karakter olarak karşımıza çıkıyor. Çok fazla evlilik yapıyor arkadaşlar Hamit. Hamit dediğimiz zaman çapkın biri de aynı zamanda. Eşi Fatıma Hanım'ın ölümü üzerine hemen başka biriyle evleniyor ve hatta bir şiirinde de Fatıma Hanım diyor ki hani beni çok seviyordun, hani Makber'i benim için yazmıştın, nasıl hemen başka biriyle evlenirsin? Görmüyor musun Fatıma, yastayım diyor siyahi biriyle evlendiği için. Yani Hamit arkadaşlar seksen yaşındayken on sekiz yaşındaki Lucien'le evleniyor. Çok fazla yedi sekiz tane evlilik yapan bir adam. Dolayısıyla edebiyatta şımartılmış, bakın hem edebiyatta hem kişisel hayatında şımartılmış bir adam. O yüzden bunu söylüyoruz. Tezatlar şairi diyoruz ona. Neden hocam? Çünkü bir eserinde Sahra Çölü'nden bahsediyor bakın. Edebiyatımızdaki ilk pastoral şiiri Hamit yazıyor Sahra Çölü'nden bahsederken başka bir şiirinde divaneliklerim yahut belde diyor. Paris'teki şehir hayatından bahsediyor. Bu bir tezat değil mi? Bir şiirinde çölden bahsediyorsun, bir şiirinde Paris'ten bahsediyorsun. Bu başlı başına bir tezat. İşte bunu görüyorsunuz arkadaşlar. Peki Hamit'te başka neler göreceğiz hocam?
Nazım Hikmet'i ileride göreceğiz. Tabii putları yıkıyoruz kampanyası var. E, gülümseyerek karşılıyor Hamit çünkü çok fazla arkadaşlar her dönemde. Yani bir Tanzimat ikide görüyoruz Hamit'i, sonra nerede göreceğiz? Cumhuriyet'e kadar göreceğiz. Artık diyor ki Nazım dayanamıyor, biz putları yıkıyoruz yahu diye bir kampanya başlatıyor. Çok yaşlı yani bayağı da yaşıyor. Yaş yaşamış bir şair. E, dolayısıyla böyle bir kampanya da başlatıyor. Garam şiirinde genç bir aşıktan çok bir filozof görüyoruz aynı zamanda Hamit'te. Ve aslında sonrasında Makber, Ölü, Hacle, bunlar odur, Sahra, hatta tiyatrolarında bile bir e, filozofun bir prototipini de görüyorsunuz. E, babası tabii ki önemli bir diplomat, o yüzden kendisi de diplomat. Daha sonra bu görevi de icra ediyor. E, bu sebeple pek çok yeri görmüş, e, gezmiş bir şair. E, yeni temalar da getiriyor bakın. Divaniliklerim yahut Belde isimli eserinde ne yapıyoruz? Şehir hayatını bütün hatlarıyla da görmüş oluyoruz Hamit'te arkadaşlar. Dolayısıyla çapkın bir şair ve bu çapkınlıklarını da eserlerinde yansıtıyor. Tabii ben edebi kişiliklerinden de bahsediyorum ki edebi kişilikleri şairlerin hayatlarından ayrı düşünülemez. O yüzden bunları bahsetmekte fayda var. Şiir kitaplarına bakalım. Gelebilir çünkü bunları verip eşleştirme sorabilir hocalarınız. Bu önemli. Makber, Sahra, ilk pastoral şiir Sahra değil mi? Ölü, Hacle, bunlar odur, Garam Validem, Baladan Ses ve İlhamı Vatan. Özellikle İlhamı Vatan önemlidir. Ben tabii A Y T'ye henüz başlamadıysanız ben başlamanızı çok çok öneririm arkadaşlar. Biz elli beş günde A Y T Edebiyat Kampı yapıyoruz ve soru beklediğim bir eserdir kendisi. Peki Ekrem'e geliyorum artık. E, tiyatrolarında konuşalım tabii. Yani bir, bir kulak aşinalığınız olsun. Macerayı aşkı, sabrı sebatı, içli kızı, duhteri hindusu, Nestereni, eşberi, Tarık'ı, Sardanapal'ı önemlidir diyoruz. Ve Ekrem'e geliyoruz artık. Edebiyatın her alanında eser vermiş bir sanatçı. Ekrem Galatasaray Lisesi'nde öğretmen biliyor musunuz? Ve en başarılı öğrencisi olan Fikret'i orada bir keşfediyor ve diyor ki ben Fikret'i Servet-i Fünun dergisinin başına geçireceğim diyor. Ve bunu da yapıyor arkadaşlar. Ekrem dediğimiz zaman artık o zerrattan şumusa kadar her güzel şey şiirdir diyecek. İlk realist roman olan Araba Sevdası'nı yazacak. Ama onun şiirlerine baktığımızda evet romanlarında o realizmi göreceğiz ama şiirlerinde romantik bir Ekrem göreceğiz. Çünkü çok küçük yaşta çocuklarını kaybedecek Ekrem ve küçük yaşta çocuklarını kaybettiği için bu romantizm ondan daha sadeliği de getirecek. Mesela diyecek ki hasret beni cayır cayır yakarken bedenimde buzdan bir el yürüyor. Hayaline çılgın çılgın bakarken kapanası gözümü kan bürüyor diyecek. Çok sade, çok küçük yaşta çocuklarını kaybediyor. Bunun üzerine bu acıyı şiirlerinde anlatmış oluyor arkadaşlar. Geldi amma ki neyleyim sensiz baharın şevki yok diyor Şevki Yok şiirinde Ekrem. O yüzden hem romantik hem de realisttir diyeceğiz. Evet, yoğunlaştığı temaların başında melal de gelir arkadaşlar. Yani o üzüntü, kederi çok net bir şekilde görürüz. Dediğim gibi Nijat ve Pera, Piraye isimli iki çocuğunu kaybedecek, iki evladını kaybetmesi üzerine bu şiirleri yazmış olacak Ekrem. Tabii talimi edebiyat çok önemli olacak. İçinde edebiyat kelimesi geçen ilk eseri yazacak Ekrem.
Bu da oldukça kıymetli olacak arkadaşlar. Takrizat diye bir eseri olacak bakın. Bir yıldızlayalım buraları. Bu yıldızlar bizi sınavda yıldız yapacak çünkü. Sanat ve edebiyat üzerine düşüncelerinde ne yapacak? Takrizatta belirtmiş olacak. Şiir kitaplarına baktığımız zaman Zemzeme, bakın Muallim Naci ile atışmalarını göreceksiniz. Muallim Naci Demdeme'yi yazarken Ekrem Zemzeme'yi yazacak. Akıllarda şöyle kalsın mı? Recai Zade Z Zemzeme'ye götürsün beni hadi. Tamam. Name-i Seher, Pejmürdesi ve Yadigarı Şebap'ı oldukça önemli olacak. Tabii tiyatroları, hikaye ve romanları, edebiyat üzerine yazdığı yazıları da görmüş olacağız diyoruz arkadaşlar. Evet, sonrasında tabii Muallim Naci, Nabizade Nazım, Sami Paşazade Sezai vesaire geliyor. Ancak dediğimiz gibi sizin edebiyat kitaplarınızda Ekrem'i verdiği için biz de buradan e, özür dilerim Abdülhak Hamit Tarhan'ı verdiği için daha çok bunu ve bir de Ekrem'i de anlatmış oldum. Ama diyorsanız ki hocam bizim hocamız şu yazardan da bahsetti. Bunlara da bir değinir misiniz derseniz seve seve tüm içtenliğimle onları da bir sonraki videoda anlatırım ama bir sonraki video normalde akışta Servet-i Fünun'un şiiri olarak gelecek. Siz bana aşağıya yazar mısınız? Bir cevapları görmek istiyorum arkadaşlar. İstediğiniz videoların, istediğiniz konuların içeriklerini aşağıya yazarsanız ben de çekmiş olacağım. Evet, bugünlük dersimiz bu kadar. Bazı arkadaşlarımız diyor ki hocam ben dersten sonra hemen çıkmış sınav sorularını da çözmek isterim. Bakın burada bizim tabii çok fazla işte hatırlıyorum, öğreniyorum, farkını ortaya çıkarıyorum bölümleri var. Sayfa yüz elli dokuzu ben şurada bir ödev vermek istiyorum size. Çıkmış sınav soruları var. Hemen tanzimatla alakalı neler geliyor? yüz elli dokuz yüz altmış ödeviniz arkadaşlar. Bir de eğer soru bankasından da çözmek istiyorum hocam derseniz onu da hemen vereceğim. Hemen şöyle bizim birbiriyle paralel giden bir de soru bankamız var. Zaten edebiyatta bu iki kaynak başucu kaynağı yeterli olacaktır. Sayfa seksen sekizden yüze kadar da tanzimat ödeviniz var diyorum arkadaşlar. Ve günün sorusunu soruyorum. Ders öyle nihayete eriyor diyorum. Evet, siz bana aşağıya Tanzimat birinci dönem şairlerini yazar mısınız? Tanzimat birinci dönemde hangi şairler var? Bir de Tanzimat ikinci dönemde hangi şairler var? Aşağıya bir yazın. Bir tane daha soracağım. Tanzimat birinci dönem şiiriyle Tanzimat ikinci dönem şiirini bir karşılaştırır mısınız? Aşağıda gelsin cevaplar diyorum. Evet, bugünlük dersimiz bu kadardı. Dilerim keyif almışsınızdır. Benden başka neler istiyorsanız aşağı yazın, hepsi gelecek. Evet, bir sonraki derste görüşünceye dek her zaman olduğu ve olacağı gibi video küçücük de beğenir misiniz ya? Vallahi çok çok, ama sizin için uygunsa tabii ki. Ben mutlu olurum bu beğenme karşısında. Ve kanala hala abone değilseniz abone olursanız aşırı derecede mutlu olurum. Aşırı derecede enerjim yükselir. Ders anlatma böyle, ders anlatırken biliyorsunuz benim enerjim çok çok yüksek oluyor. Motivasyonum çok yukarılarda oluyor. Daha da yükselir. Ee, ama sizin için uygunsa tabii ki çok zorlamayacağım. Bir sonraki derste görüşünceye dek her zaman olduğu ve olacağı gibi kalbim sizinle, güç iki bin yirmi beş A Y T Edebiyat'ta ve bu yazılılarda da her zaman bizimle.